Değerli izleyiciler, yeni çıkan Türk kitabımla ilgili bir tanıtım videosu çekmek istedik, bilgilendirme videosu çekmek istedik. Kitabın ismi Türk, bildiğiniz gibi. Ee, ve e, bu kitabı biraz tanıtma amacıyla bu videoyu oluşturduk. Şimdi buna da Kafamda Deli Sorular adlı bir e, şey başlık oluşturmak istedim bu videoya. Şimdi bir Türk kelimesi ne demektir? Bir anlamı var mıdır? Türk kelimesi Orhun A B C'sinde nasıl yazılır? Niye İskandinav, Germen ve diğer Avrupa kavimleri ilk runik yani tamga yazılarını Türk tamga A B C'sinden almışlardır? Türk niye üst kimliktir? Türk kavramı neden anayasadan çıkarılmak isteniyor? Türk ulus kimliği niye birilerine batıyor? Türklerde neden binlerce yıldır töre, anayasa, kurultay, toy, meclis gibi kavramlar bulunur? Türkler neden ilk kez bin yetmiş birde Anadolu'ya gelmemişlerdir? Türk tarihi niye yalnızca Osmanlı tarihinden ibaret değildir? Türkler neden göçebe değildir? Çoğu Avrupalı ve Batılı tarihçi on yedinci yüzyıldan itibaren kendi kaleme aldıkları tarih tezleri ve dil unsurlarına neden Hint Avrupa adını takmışlardır? Antik Yunan tanımlaması neden yanlıştır? bin dokuz yüz yirmi Sevr Antlaşması sonrası Türkiye'mizin Ege kıyıları Yunanlılara neden işgal ettirilmiştir? Neden Arap kültürü ve dili din demek değildir? Anadolu tasavvufi, Sufi Türk İslam anlayışı neden Arap Emevi İslam anlayışına dönüşmüştür? Neden Türkler İslam öncesi binlerce yıldan bu yana tek tanrı, gök tanrı inancına sahipti? Neden Türklerde ırkçılık yoktur? Neden Türkler yalnızca İslam değil, diğer inanç sistemlerinin de dünyada yaygınlaşmasına neden olmuşlardır? Türk kültürü özünde neden anaerkildir? Türk dili ve altmıştan fazla lehçesi neden günümüzden dokuz bin yıl öncesine, belki daha da öncesine giden bir varlığa sahiptir?
Atatürk neden Anadolu en aşağı yedi bin yıllık Türk beşiğidir demiştir? Atatürk bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Tarihini Tetkik Cemiyeti'ni kurarken neden Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça kendisinde daha büyük işler yapmak için kuvvet bulacaktır demiştir. Şimdi değerli izleyiciler, okuyucular, bu soruları çoğaltmak mümkün. Ancak gerçek birer eşit Türk vatandaşı olabilmek için en azından bu kadarına bile doğru ve tutarlı cevaplar verebilmemiz gerekiyor. Bu coğrafyada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olabilmek kolay değil. Türkiye Cumhuriyetimizi tekrar dışarıya karşı bağışıklı, bağımsız, ekonomisi güçlü, gerçek bir demokratik, laik, sosyal hukuk devleti yapmak istiyorsak, biz halk olarak ve yöneticilerimizi de bu bilgi ve duruşa sahip insanlar arasından seçmek istiyorsak, bu ve benzeri sorulara doğru cevap vermemiz gerekiyor. Biz ve gelecek kuşaklarımız aslında bunu hak etmiyor muyuz? Elbette hak ediyoruz. Bugüne kadar ve özellikle son yirmi beş yıldır yaşadığımız olaylar ve e, yaşadığımız şeyler yetmedi mi? Elbette yetti. Şimdi bu kitabı işte bunun için hazırladım. on yıllık bir süreç içerisinde ve iki ciltlik Türk kitabını sizlerin bilgisine sunuyorum. Burada önemli olan e, kitabın e, iki cilt ve bin üç yüz sayfadan olduğunu e, görerek ve pahalı bir kitap olduğunu da e, anlıyorum. Ayrıca Türkiye Cumhuriyeti kağıt fabrikalarının da satılmış olması bu maliyetleri daha da arttırıyor günümüzde. Kitap ticari bir amaçla oluşturulmadı. Amaç bilgiyi paylaşmak. Kitabın içeriğiyle ilgili gerçekten ilgilenen ve günümüzün ekonomik koşulları nedeniyle bütçe ayırmakta zorlanan özellikle okuyucular, gençler ve öğrenciler için bu kitap ve içeriğine inanan, sponsor olmak isteyenler de benimle gerçekten iletişime geçebilirler. Amacım bilginin ilgilenen okuyuculara, bundan yararlanmak isteyen okuyuculara ulaşması ve paylaşılması. Bununla ilgili bir e-kitap çalışması da yapıyoruz. Onu da daha sonra tabii ki anons edeceğim. E, kitap ile ilgili gerekli fonlamayı da oluşturabilirsem kültürümüzü doğru bir şekilde dış dünyaya da tanıtmaya başlıyorum. Yani İngilizceye çevirerek projeyi dış dünyaya da tanıtacak bir hale getirmek. Bunun için de videonun altında benimle iletişime geçebileceğimiz kanalları da sizin bilginize sunuyorum. Ve çok çok teşekkür ediyorum. Esenlikle kalın.